YouTube'da oluşturduğunuz kanallara özel profil linki almak. Bu konuda kısaca değineceğim. Normalde biliyorsunuz YouTube'da bir hesap açtığımızda bize bir kullanıcı adı seçtiriyor zaten. Şu şekilde görünüyor. YouTube işte slash kullanıcı adınız neyse o şekilde. Ayrıca YouTube'da kanal oluşturma imkanınız da var. İstediğiniz kadar oluşturabiliyorsunuz. Ama kanallarda şöyle bir garip uzun link oluşuyor. Hani videonuzun altında açalım şimdi YouTube'u. Mesela Cübbeli Ahmet Hoca'dan bir video. Şimdi burada normal bir isim gözükse bile şu alta dikkat edin.
Biraz sonra dört tane minare içinde karanlığın olur, değil mi?
Şu mouse oynattığım yere. Bakın garip bir link oluşuyor.
Ya dört minare içinde kalan Müslüman.
Hani hoş bir görüntü vermiyor. Bunun için özel, aynen bunun gibi kanal linkleri de oluşturma imkanımız var. Buna kısaca değineceğiz. Öncelikle YouTube'a girelim. YouTube'da şimdi daha önceden oluşturduğunuz bir kanal var ise şuradaki linke tıklayıp kanala da gidebilirsiniz. Ya da yeni bir kanal oluşturabilirsiniz. Şöyle bir durum da var. Mesela bu 3 tane sayfa Google Plus'ta oluşturduğum benim Google Plus sayfaları. Bunları da öneri olarak veriyor. Daha önceden Google Plus'ta bir sayfa oluşturmuşsanız onları da otomatikman YouTube kanalı oluşturma imkanı veriyor. Böylelikle oluşturunca birbirine entegre ediyor. YouTube'a yüklediğiniz o kanala yüklediğiniz videoları otomatikman o sayfanın içinde de paylaşıyor. Tabii burada şöyle bir durum var. Eğer bir Google Plus sayfanız yok ise bir kanal oluşturduğunuz zaman YouTube'da otomatikman Google Plus'ta da bir sayfa oluşturuyor. Yani genelde insanlar kanalları firma link, video sayfaları oluşturmak için kullanır. Böylelikle iki işi bir arada halletmiş oluyorsunuz. Şöyle bir durum da var. Daha önceden sayfanıza yani firmanıza bir Google Plus sayfası oluşturduysanız muhakkak gelip buradan tıklayın. Çünkü yeni bir kanal oluşturarak birbirine entegre edemiyorsunuz. Ayrı çalışıyorlar. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi YouTube'da bir kanal oluşturduğunuzda otomatikman Google Plus'ta bir sayfa oluşturuyor ya. Böylelikle firmanıza ait iki adet sayfa gözükme durumu oluşuyor. Bu da hem sayfa kirliliğine sebep oluyor hem de ileride Google Plus profil linki alabilmek için size karmaşık profil linkleri sunuyor. Örneğin burasının Google Plus olduğunu varsayalım.
Burası firma adı şeklinde link alacağız mesela. İki tane aynı isimde olduğu için bu kez size yanına, firma adının yanına rakamlar koydurmak istiyor veya başka bir şeyler yazdırmak istiyor. Böyle saçma bir linke dönüştürmek zorunda bırakıyor sizi. O yüzden bu noktada biraz konuyu uzatıyor ama değinmekte fayda var. Böylelikle bilgi kirliliği, sayfa kirliliği oluşturmak zorunda kalmazsınız. Şimdi gelelim kanal oluşturmaya. Daha önceden bir kanal oluşturmuşsanız dediğim gibi tıklayıp geçebilirsiniz. Yeni bir kanal oluşturmak için de YouTube ayarları çarkına tıklıyoruz. Burada tüm kanallarınızı görüntüleyin veya yeni bir kanal oluşturun. Biz yeni bir kanal oluşturacağız. Tıklayalım. Kanalımıza normal bir isim verelim. Ben oyun kanalı oluşturacağım. Kategorisini seçtik. Bitti. Şu an kanalımız oluştu. Aynı zamanda Google Plus'ta da aynı isimde bir sayfa açıldı. Şu anda kanalımız hazır. Şimdi kanalımıza özel link verebilmek için bakın şu anda bakalım nasıl kanal linki gözüküyor. Bakın böyle uzunca bir link gözüküyor. Karmaşık. Kanalımıza özel bir link verebilmek için buradan kanalımıza geçiş yapmamız gerekiyor. YouTube profilimizden kanalımıza geçiş yapıyoruz. Tıkladık üzerine ve geçişi yaptık. Şu an YouTube'u kanalımız üzerinden kullanıyoruz. Tekrardan buraya tıklıyoruz. Bu kez kanalımızın çarkına tıklıyoruz. YouTube ayarlarına geçiyoruz yani. Burada gelişmiş kısmı var. Gelişmişe tıklıyoruz. Şurada kanal URL'si denilen kısımda özel URL oluştur linkine tıklayıp buraya linkimizin veriyoruz. Yani Türkçe karakter kullanmadan, boşluk vermeden. Yani mesela nasıl? Bakalım nokta kabul ediyor mu? Noktayı kabul ediyor. Bunu da almışlar. Alınmamış bir URL bulmak için tabi biraz sorun. Çünkü Gmail'deki gibi bir öneri de sunmuyor. Kim bilir hangisi boşta. TV oyun diyelim. Ya da şöyle yapalım.
Oyun Oyna TV diye bir seçiyorum. Evet, bu alınmamış. Şu anda gördüğünüz gibi özel linkimiz oluşmuş durumda. Tıklayıp direktmen prestijli bir şekilde linkimizi kullanabiliriz. Yani bu URL kısmını fazladan atıyor YouTube ama direkt URL'siz de geçiş yapılabiliyor linke, yani sayfa çalışıyor. Bu şekilde YouTube kanal profil linki oluşturabilirsiniz. Kısaca konumuz bitti ama ben şu noktaya bir daha değineyim çünkü ben kendi başıma geldiği için canım sıkkın, o noktada anlatmak istiyorum. Şimdi Google Plus'a geldik. Buradan yüklensin sayfamız da. Sayfalar kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi biz istemediğimiz halde otomatikman burada bir Google Plus sayfası oluşturdu. Yani burada hem Google biraz çakallığa yatıyor, hem Google Plus hizmetinin çok kullanıldığını iması vermeye çalışıyor. Haliyle aktif bir kullanıcının oluşturduğu bir sayfa olarak gözüküyor. Diğer bir sıkıntı da ben mesela daha önceden sanırım o hatayı yaptım. Normalde kendi profil linkim bu şekilde alınabilecekken birkaç tane sanırım fazla sayfa vardı. Bana mecburen yanına böyle rakamlar ilave ettirdi ve saçma bir linke kavuştum. İstemiyordum aslında bunu. Ama bu geçmişte yaptığım hatadan dolayı bu şekilde bir durum oluştu sanırım. Siz de o yüzden biraz önce bahsettiğim gibi fazladan sayfalar oluşturmak yerine YouTube'la şeyleri birbirine entegre ederek tek bir sayfa oluşturun.